Ay ne kadar genç, güzel görünüyorum.
Arkadaş.
Vallahi herkes çok beğendi. Ne güzel be. Teşekkür ederim. Herkes öyle diyor. Tabii ki.
Doğru.
Demiş ki çok genç, güzel görünüyor içinde.
Evet, acayip genç olmuşsun bununla, doğru.
Değil mi?
Biraz da Dora'ya benzemişsin.
Dora güzel bir kadın. Güzel. Hocam sen kime benzettin? Şimdi bak bana nasıl çözdü.
Ben kimseye benzemiyorum.
Ama Allah için konuş hocam. Aşk olsun ya. Allah için söyle. Arkadaşım değil misin? Silah teşekkür ederim. Canım ben güzelim, güze batıyorum güzel. Şimdi ben ne yapsam güzel
Biraz Hülya gibi ol ama. Biraz Hülya gibi ol, zor mu?
Göze batıyorum. Canım ben sanatçıyım. Ben artistim. Şakireyim. Ben nasıl Şakire, Hülya sanatçıyım, ben de Şakireyim.
Tam biraz o kadın gibi ol, biraz sade ol, biraz terbiyeli ol, biraz üsluplu ol.
Yok terbiyeli terbiyeme ne olmuş? Burada kendimi saçımı açtım. Burada oturmuşum yerimi yapıyorum. Ne yapmışım?
Ya
Ne yapmışım ben? Saçımı açtım diye rezil mi oluyor? Hülya'nın saçı da açık. Herkesin saçı açık.
Eyvallah.
Ben mi açık?
Ömer'cim hoş geldin Ömer. Hele arkadaşlar bu maymunu bir yenelim bunun.
Herkesin saçı. Bu beni neyse Allah'ım ya. Ya Rabbi. Bu beni veremeyecek ya. Saçımı kapatsam kapat, açsam kapat. Ne yapayım kızlar? Siz söyle ne yapayım? Zaten güzel bir şey demeyeceksin, kötü bir şey diyeceksin.
Yok, güzel diyeceğim. Çikita'ya benzemişsin.
O da çok tatlı ama.
Evet. Ya güzel bir... Aa valla %100 buldum kime benzediğini.
Kime? Bundan sonra böyle gezeceğim.
Şabaniye. Şabaniye, Şabaniye.
Hmm. Kemal Sunay.
Valla bak. He, aynı Şabaniye gibi olmuş bak.
O Allah rahmet eylesin, yeri cennet olsun. Nur içinde uyusun. Kıskanç. Sen kime benziyorsun peki?
Bak 12 sarı ama.
Hmm. Yok. İnşallah yok.
Valla Şabaniye'ye benzemiş. Yerli Şakira aramızda. Yerli Şakira Yazgül Hanım.
Ya, süper. Aa, herkes çok beğendi hocam.
Evet evet. Bir daha hep böyle sokağa çık ha.
Öyle çıkacağım zaten. Bundan sonra böyle Saçımı ekleyene kadar.
Evet evet. Memlekete de böyle git. Memlekete böyle git. Baban da bayrama bayrama babanın elini öpmeye git de böyle git.
Yok, ben zaten açıldım. Ben açıldım.
Açıldı.
Bundan sonra açıldım.
Babanın yanına böyle git. Babanın elini öpmeye git bayramda.
Giderim. Babama kurban olurum. Babamı niye karıştırıyorsun şimdi? Ben ablalarım hepsi açık. Süper.
Yok yok açık deme, böyle git yani, güzel dedim.
Hocam da
Tamam böyle git. Ma utanıyor musun?
giderim. Benim saçım önü biraz açık, o yüzden böyle yaptım. Ondan sonra saçım örtü bile yapacak.
Tamam.
Saçı ekişim bile olacak.
Ama 404 404 yapıştır ki düşmesin. Babanın elini öptüğünde düşmesin.
Yok. Yok çok güzel saçım. Yok bu benim saçım.
Tamam.
Kaynaktır bu.
Bu kaynak.
Memlekette böyle git bayramda, Allah için çok güzel olmuşsun.
Giderim.
Tamam.
Evet. Bundan sonra böyle gezeceğim.
Aferin. Helal olsun. Başka bir rezillik yok mu? Onu da yap. Teneke bağla kendine, teneke. Yürürken ses çıkarsın. Bir iple teneke bağla kendine, yürürken ses çıkarsın.
Ya sus ya. Bak herkes çok, ama herkes çok beğendi. Sen niye beğenmiyorsun? Herkes de çok güzel. Yemin ederim herkes çok beğendi. Değil mi kızlar?
Ya bir o kaldı. Bir teneke de bağlasan tamamdır.
Ya ne tenekesi hocam, sen de abartma.
Bir tane de koluna şey tak. Bisiklet kornası. Pup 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 bas böyle.
Nasıl? Kızlar olmamış mı saçım?
Shakira gibi olmuşsun.
Ah şu kiloyum. Değil mi?
Dikkat et peruk düşmesin. Kafan görünür.
Evet. Doğru söylüyorsun, Şakira'yım ben.
Evet.
Şakira.
Evet. Baka baka aç oradan.
Ama işte müzik yok. Sen aç oynayayım hocam. Sen aç.
Bende şu an sistem açık değil.
Valla bende şey yok. Olsa yaşardım.
Arkadaşlar kim bizi takip etmezse inşallah karşıdaki gibi olur. İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Kendisi olmazsa bile inşallah çocuğu olur. Bunun gibi olur. Yabancı kadın kim?
Valla herkese çok güzel. Kız abi, hocam anket koysana güzel olmuş olmamış Allah'ın anket ya.
Anket koydum, herkes pok gibi olmuş yani.
Gözlerim kaybolmuş. Gözlerim nerede lan?
Gözlerin görünmüyor. Hiçbir yerin görünmüyor.
Aşk olsun.
Hele arkadaşlar bir vurun yarma gülü yenelim.
Şey tülüne benziyor. Onun şey var ya, tülüne benziyor. Kıvırcık.
Tülün kim?
Şey senin de onun şey var ya. Neydi rengi?
Tülün değil o. Tüy.
Kıvırcık değil mi? Seninki de kıvırcık.
Tüy, tüy.
Seninki de kıvırcık.
Tamam. O tüy tülün değil.
Tamam o da onunki de kıvırcık, benimki de kıvırcık. He.
Tamam. Evet kendini daha benzetmeye çalışıyor ama aslında sen bir çık.
Değil mi kızlar? Gerçekten güzel demiş ya. Tabii ki süper. Tabii ki güzel.
Hadi 3000, 400 bir tıklayın ya, bir tıklayın ya. Kim tıklamazsa inşallah Yazgül gibi olur.
Bozuyor onu.
Bütün çevresi de olur.
<laughs> Onun gibi oldu. Hediye için sağ ol, teşekkür ederim. Ah nerede, bak nerede. Ah bir bulabilsem, ah nerede.
Ne, kim nereye?
<laughs> Kendi şakası. Yok, çok güzel olmuş.
Valla biri yazmış.
Yok, ben bundan sonra açılacağım.
Biri yazmış kırma benziyor. Valla biri yazmış kırma benziyor.
Beni beğenen altın alsın.
Biri yazmış kırma benziyor.
Hı. Kıskanıyorlar.
Evet. Kurbanı bir tane boş teneke bul. Teneke bağla. <laughs> Teneke bağla kendine.
Neredesin? Gelin. Bence valla çok güzel olmuş ve çok beğendim.
Bir kadın da yazmış kuzuma benzemiş.
Vallahi herkesi çok güzel. Yemin ederim kimse kötü yorum yapmıyor.
Vallahi bir abla burada yazmış kuzuma.
Ya bana ne? Ben böyle beğendim taktım, size ne?
Bir abla yazmış kuzuma benziyorsun.
E kıskanıyor işte. Kıskançlıktan ediyor. Demek ki güzel olmuş.
Şahin arkadaşlar bir uğur gelsin, bir uğur gelsin.
Vallahi herkes diyor çok güzel. Kimse demiyor kötü. Herkes güzel diyor. Herkes kızlar. Herkes güzel dese kalp koysun. Tamam zaman bana alsan gelse bil ki güzelmiş. Bence çok güzel olmuş diyor bak. Güzel güzel. Aa çok kişi beğenmişler. Teşekkür ederim. Kıza beğeni yapın. Beğeni beğeni bol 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 beğeni.
Arkadaşlar 3500 kişi bir tıklamayan inşallah Yazgül gibi olur. Ya Rabbim amin.
Bir tane hepsi diğeri Türkan Şoray demiş.
Onu okuma ha. Atletti bir nesip erkekli bir. O pis o kuna kudu de.
Tövbe estağfurullah. Türkan Şoray demişler. Herkes diyor Türkan Şoray vallahi başka bir şey demiyorlar. Aa teşekkür ederim hediye için.
Ya.
Aa Şakira diyorlar hocam. Şakira miyim ben şimdi?
Her ismi okuma.
Vallahi.
Eşek misin? Her ismi okuma. Sen eşek misin?
Şakira, Şakira Türkan Şoray, Şakira Türkan Şoray, Şakira Türkan Şoray. Harikasın diyor. Teşekkür ederim. Müjdat. <laughs> Müjdat mıyım ben? Aa, teşekkür ederim. İlk defa böyle bir güzel herkes şoka giriyor.
Arkadaşlar şu maymunu yenemeyecek miyiz ya?
Gülmeyin kız. Bundan sonra böyle. Aa, kalbim ellerinde. Sağ ol, teşekkür ederim canım benim. Aslında beni hep Zara'ya benzetiyorlar kızlar, Zara. Fiziğimi, kilomu, yüzümü Zara'ya çok benzetiliyorum. Beğendiniz mi aşklar? Bence güzel olmuş, o kadar kötü değil.
Yeni rezilliğimiz bu. Hadi arkadaşlar vurun.
Çok güzel olmuş.
Ya.
Herkes çok beğendi. Teşekkür ederim. Hediye için sağ ol, teşekkür ederim.
Nerede?
Kimse bilmiyor. O benimle Allah arasında.
Ha. Betül ne yapıyorsun Betül?
Ondan başka Ondan başka gözüm kimseyi görmüyor.
Yayın aç Betül.
Onu biliyorum.
Hala.
Onu çok seviyorum. O benim her şeyim.
Ne zaman oldun aşık?
Ondan başka gözüm kimse görürse kör olsun.
Ya Rabbi. Zaten kör olmuşsun şu an, o saçlar seni kör etmiş.
Ya hocam biraz da komik olayım, bir şey olmaz. Ben özgüvenim çok var. Kendime güveniyorum. Özgüven.
Sen de valla sende hiç yok yok. Kusura bakma. Valla Çükütay yemin ediyorum Çükütay senden daha akıllı ve daha güzel.
Ah.
Ha kurbanım sen Çükütay.
Bu hoca benden neyse kızlar. Bak güzel. Ama çok tatlı hocam.
Tabii. Bir sen tatlısın bir de Çükütay.
Evet. Aa size o sizin ellerinize kurban olurum. Bana öyle hediye atıyorsunuz. Teşekkür ederim aşkolarım. Kime benzedim kızlar? Kıza kime benzedin? Hediye için sağ ol, teşekkür ederim. Kıza beğenenler kime beğenmiş şey kime benzemişim onu söyleyin kızlar.
Bir de eşeğe benzemişsin ama Allah Allah.
Kim? Ya hoca kazandı niye?
Şimdi kime eşeğe benzemişsin eşeğe.
Hı, kıskanç. Bence güzel olmuş.
Arkadaşlar bir vurun ya. Bir vurun ya.
Bence çok güzel olmuş.
Herkes diyor Çükütay'a benzemişsin.
Evet. Vallahi herkes çok beğendi yemin ederim. Herkes demiş çok beğendi.
Türkan Şoray demişler. Gerçekten. Aa, herkes Türkan Şoray diyor. Hocam. Teşekkür ederim. Türkan Şoray. Aa, siz elinize kurban olurum. Türkan Şoray hepsi yazmışlar. Türkan Şoray. Değil mi kızla benziyorum değil mi?
Evet.